Hayatın boyunca dinlediğin hiçbir müzikten keyif almadıysan veya hiçbir oyundan zevk alamıyorsan sende anhedoni denilen psikiyatrik rahatsızlık olabilir. Bu rahatsızlık beyinde bazı bölgelerdeki bağların olmamasından kaynaklanan bir rahatsızlık. Nüfusun %3 ile %5 arasında görülüyor. Ama uyarımı yapayım. Şu an oyunlardan veya müziklerden zevk alamıyorsan bu büyük ihtimalle bu rahatsızlıktan değil senden kaynaklanıyor. Bazılarınızın sorunu sadece online odaklı oyunları veya sadece popüler oyunları oynayıp gerçekten iyi olan veya gerçekten farklı deneyim sunan oyunlara hiç şans vermemeniz. Müzik endüstrisi hakkında konuşmaya bile gerek duymuyorum ama bence müziklerden zevk alamamanın en önemli sebeplerinden birisi sosyal medyada fazlasıyla müziğe maruz kalman olabilir. Ekranda gördüğünüz gibi size iki tane oyun ve bir tane müzik albümü önerisi yaptım. Oyunlar oynaması zor oyunlar, haberiniz olsun. Ama cinsiyetiniz ne olursa olsun oyunları adamlık meselesi haline getirip oynamayı deneyebilirsiniz. Önerdiğim müzik ise bana göre tarihin gelmiş geçmiş en iyi parçası olsa da çoğunuza fazla gürültülü ve kaotik gelebilir. Yine de birkaç defa şans vermenizi ve mümkünse kulaklık ile dinlemenizi tavsiye ederim. Daha fazla öneri için YouTube kanalımda haftalık saçmalık konseptine göz atabilirsiniz.